Kanka.
Sana ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl yani?
Ya Dızcı sen bana ne attın ya?
Dördünde.
Eray.
Şey ya.
Emir senin evinde, Emir senin evinde niye iki tane gökdelen resimli portre var?
Bir dakika hocam, bu nedir?
Şey işte şey için maç
Seviyorum.
Kasım Recep Tayyip Erdoğan stadyumu bura.
için stat. Hayır.
Nere bura hocam?
Hayır ya.
Ali Beyköy stadı.
Burayı kiralayabiliyoruz mu?
Ee, ayarlayabilecek birisi var.
Amına koyayım, konumu verdik direkt.
Tamam o. Harbi abicim niye verdin konumu ya?
E fotoğrafı göster, bunu herkes tanır ki burayı.
Tamam o zaman niye sen atıyorsun adama bunu yayında?
Niye niye yayında açtı?
Ee,
<laughs>
Ne, ne bileyim ben amına koyayım, öyle bir attın.
Ya gelsinler ne olacak? Bak fazla fazla yer var.
Abi gelsin, abi gelmelerinde problem yok yok. Rahat durmuyorlar amına koyayım. Rahat durmuyorlar ya bazı.
Bahaneyiz.
Gerçi yo, bizimkiler gelmedi ki daha.
Abi
Bir Mertcanlarınkini gördük. Bir belki bizimkiler rahat duracak. Oğlum bak.
değil mi? Bu stat bize göre büyük değil mi?
burayı oğlum dur bir dinle ya.
Heh, anlat bakalım.
Burayı üçe bölebiliyoruz.
Abi bölme bölme bak, ayıp dızı, ortalık
Ee,
Bölücü ya.
karışık zaten amına koyayım. Bak sikeceğim bak ya.
<laughs>
bak işte.
Sen hayırdır lan amına koyayım.
Hayırdır oğlum sen amına koyayım.
Neyi bölüyorsun oğlum?
Bak işte.
Tamam tamam anlat anlat harbi. Dur dur piçliğimizi tut- tutmasın bir dur. Heh.
Burayı istersek üç kısma bölebiliriz. Sağ istediğimiz kadar.
Bak ama uyardık az önce seni.
Bak sen uyardık harbi elimizde kalacak şimdi, adam akıllı söyle.
Pa- parçalayabiliriz de.
Parçalıyoruz evet, üçe parçaladık evet.
Tamam, burayı üç parçaya ayırabiliriz.
Tamam.
<laughs> Ee, istediğimiz kadar büyütüp genişletebiliriz.
Tamam.
yedi ve yedi olacak şekilde ayarlayabiliriz.
E amına koyayım burayı üç parçaya bölebiliyorsak dızı diğer ge- geri kalanları da şey e, kirası çıkması için verek amına koyayım, birileri de maç atsın arkada.
Ve
Tek de arkada top oynasın.
vay amına. Chat'tekiler de on bir ve on bir çıkarsın, kendi aralarında yapsınlar.
He amına koyayım boşuna burada ya şaka bir yana.
Kanka niye on, on bir ve on bir oynamıyoruz?
Şaka bir yana. Şaka bir yana Volt'a şunu söylememiz lazım. Buraya bir tane güvenlik bak, bir adet ama.
Sen burası olurca buraya okey misin?
Burası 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 olur, insanlar da gelir hem maçı izler zaten burada.
Ali Beyköy okey misin? Ona göre yazacağım.
Anladın mı? Yani öyle gidip tellerine yaslanmaktansa gelsinler şöyle maçı izlesinler amına koyayım yani, anladın mı?
Abi Volt bana şey yazıyor birkaç gündür. Ee, biletleri beş yüz liradan satalım diyor.
Baba ben niye iki izleniyorum ya?
Kim bilir diyor.
Düzeldi düzeldi.
Ha iki izleniyormuşum.
Niye?
Botlar selamünaleyküm. Geri gelin bir tekrardan.
Aleykümselam.
Yo, bende yüz bin gözüküyor.
He, o da abartı mesela. O da olmaması gerekiyor.
Volt Volt diyor ki abi.
Ha.
Piç. Biletleri beş yüz liradan satalım diyor. Güvenliğe de bin lira verelim diyor.
Abi dur, ne parası, bir, bir maçı bir atalım ya.
<laughs> Ya dur dur. Ya o espri yaptı, şaka yaptı ya.
Abi dur ya.
Ben, bi, bi, bi,
Neydi lan o adamın adı?
Eray.
He?
Dızcı.
Biletsiz gireriz mi? Oğlum siz dayak mı istiyorsunuz?
bi,
Bak vallahi döverim sizi burada ha.
Kara borsaya hayır
Holigan mısın?
bir, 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 bir maruzatım daha olacak.
kardeşim.
Buyurun abi. Ha.
Ee, benim şahsi fikrim ve düşüncem olarak bunu söylemekteyim tamamen.
He.
Haftaya çarşamba günü hiçbir Türk takımının Avrupa maçı yok. Tüm Türk takımların maçları perşembe günü. Çarşamba günü ben bir halı saha teklif ediyorum takımımıza.
Pazartesi günü.
Nasıl?
otuzunda.
Hayır şu yüzden abi şu yüzden söylemek istiyorum.
otuzunda ben gel...
Ee, İstanbul dışına gelecek olanlar da maça yakın bir tarihte gelsinler ki çok uzun kalmasınlar ve masrafları artmasın diye. Mesela Milik İngiltere'den gelecek.
Evet.
Baba gelsin.
Çarşamba gününe gelir.
Oğlum gelen adam üç günde kalabilir. Ekstra kalsın beş gün kalsın. Yanlış mıyım chat?
Apo kalabilecek mi?
Ben...
Apokalipsler git gel yapar o zaman.
Adam i-
Ya da hayır hayır abi, Apokalipsler git gel yapmasına gerek yok ki.
İmi
Apokalipsler o zaman, anladın mı? Dördünde gelsin.
Eskişehir'e gelsin bana bir gün gitsin.
<laughs> Anladın mı?
Kanka plan,
bir de
Neyi anladın?
Ben neyi
kanka plan
Orospu es
anladım ya?
falan atıyor ya iki
Sen
verdi amına
dakika
anladın mı Apokalipsler onu?
koyayım.
Apo, sen- Apo şey sen
Anlamadım ya. <laughs> Vallahi anlamadım.
Abicim sen o zaman bir gün öncesinden gel.
git sen git gel yapıyorsun Apo.
bir de
Ama antrenman maçına ben
O
senden bir ricam olacak.
gelirim.
zaman şu abi hayır ben olayı anlatayım size arkadaşlar. O zaman pazartesi otuzunda bir maç, ee, çarşamba günü bir maç.
Anlat abi. Çarşamba iki maç.
Sonrasında zaten şey bir maçla maça çıkılmaz. Bir burada antrenman, maç,
Evet.
Tamam yazıyorum direkt.
maç. Bir de bir şey söyleyeceğim. Büyük ihtimalle e, biz mobil yayın sisteminden yapamayacağız ama onu söyleyeyim.
Neden?
Niye?
Ya da ya da YouTube videosu mu çeksek?
Nasıl yapacaksın imkanı?
Bence YouTube videosu.
Aa.
Kanka yayın ya.
Yayın işini hallederiz ya.
Bu yayını yaparız hallederiz.
Tamam da yayın işini biz e, farklı bir şekilde çözmüştük ya.
Evet, onu
E, benim bizim benim sistemde yapın
Daha
yapabiliriz.
abi.
sağlıklı oluyor diye.
Hmm. Yayın mı diyorsunuz chat?
Aynen.
Halledilir. Halledilir.
Kanka bunun nedeni yayındır.
Kanka skor tablosu falan her şeyi koyarız biz. Arkada ilgileniriz.
Harbi mi diyorsunuz? Ha, o zaman o zaman bir dakika.
Abi sen e, pazartesi
Falcon orası sende. Ya biz en azından mobilde açsak bile onu yapabilirsin değil mi sen?
Tamam. Yaparım.
Tamam okey o zaman.
Tamam.
Kimin kimin kanalında olacak yayın?
Falcon biliyor ya.
Şeyde kanka Mendebur Lemur'da olacak. Orospu çocuğu benim kanalda olacak. Kimin kanalda olacak?
Hayır, ondan değil.
Sordu soruya bak amına koyayım ya.
Aranızda yapın abi işte. Aptal. Ben kimle mes V S atacağınızı bilmiyorum ki.
Ya şeyle İbrahim Tilaver'lerle atacağız. Benim kanalda olacak işte yani.
Ya tamam ben bilmiyordum. Ben aranızda atacağınızı sandım. Niye kızdın?
Yok oğlum M W
Oğlum yayın yapıyorsak ne? Aşkım ben bunu döverim ha.
Abi arı Baranlar açtı ya, ordu falan açtı ya.
Rami sen ne istiyorsun?
Ben, ben mi ne istiyorum?
Ne istiyorsun? Ya sen benim kartı niye patlatıp duruyorsun? Ben anlamıyorum ki seni ya.
Oğlum ayar versene Eray.
Al. Tamam. O yüzden şeyde Mendebur Lemur'da yapıyoruz. Rami olur mu?
Hayır abi bak mesela beni sordum anlamadın.
Vay be.
Ben ekip arasında atacağız sandım V S'ye. Atacaksınız sandım.
O zaman kanka şöyle yapalım. Ayberk Pov versin kanka.
Ay be oğlum bak biri falan poy vallahi onu döverim bak burada. Beni delirtmesin bak.
Kanka versin ama götü dağıtalım.
Ben vereceğim.
Neyse arkadaşlar. Olayımız artık yani belli başlı maçları çok geç yaptığımız için e, artık bir atılım yapmak e, yapma gereği duyduk.
Bayağı.
Bu böyle böyle başlar. Birileriyle e, V S falan atarız böyle. Onun takımı gelir, bunun takımı gelir. Böyle böyle oynarız. E, olayımız bundan hiçbir şekilde bir kazanç elde etmektense insanların tamamen eğlenmesi ve e, hep birlikte bizimle eğlenmemiz aynı zamanda. E, buraya da Abonelerden birilerini davet edeceğiz bu arada gelmek isteyenler olacaksa. Onların arasında dört beş tanesi de bizim yeni çıkacak formamızı da vereceğim ona ben. Ee, ya da Dızcı abi ulaştırır zaten bir şekilde. Öyle yani. Eğer formalara baktık güzel, iyi yaptılar böyle içimize oturdu. Yani bunu sattığımız zaman vicdan azabı çekmeyeceğimiz bir forma da olur. Ondan sonra isterseniz de satarız. Bu kadar basit. Konu kilit mi?
Kilit.
Bu kadar basit.
Kilit.
Bu kadar basit abi.
Ben soru sorabilir miyim?
Buyur.
Yani bilmediğim için soruyorum. on bir on bir çıkmıyor mu? Hiçbir şekilde.
Hayır şunu söyleyeceğim abi. Ben konuştum.
Kardeşim on bire on bir oynayamazsın.
Oynarız.
Oynayamazsın.
Kimsenin ciğeri yetmez, imkanı yok.
Canım abi ben Word'da sordurdum.
Evet evet.
Ya yedi yedi ya sekize sekiz.
Konuş artık amına.
Eğlencesini o zaman bilet parası alma. Bilet parası alan kim ya? Oğlum
Kanka
Bilet parası
valla
şak-
mı
bak beni yapmadığım şeylere yadırgamayın, yemin ederim yaparım bak.
şakaydı ya, o şakaydı ya.
O zaman ağlarsın bak.
Kanka.
Espri yaptım ya.
Bak sen.
Sahaya atlayabilir miyim? Valla seni orada çok pis döveriz. Yani hani öyle futbolculardaki gibi seni güvenlik alıp götürme. Döveriz seni orada. Ya istiyor, istiyorsan dene.
Benim ne gibi atlamayın.
Yani gel istiyorsan dene.
Dövelim mi ya? Makara olsun.
Vallahi dayak yersin. Yayının ortasında dayak yersin yani. Neyse arkadaşlar. Ee, biz ne zaman atıyorduk bu arada maçı?
beş Ekim.
Bes, bes.
Ha siktir, benim o zaman toplantım var ya.
Ha.
Oo süper, Eray yok beyler.
Abi şey yapsana bir de.
<laughs>
He?
Nasıl yok Eray yok.
Eray.
He?
Ya ben ikinci yarıya gelsem olur mu ya?
Kardeşim benim.
Yok kanka eyvallah.
Sen bu stada
Ufak bir işim var da.
Tribünde sana çok güzel yer ayarladım.
adımını atamazsın.
Ya kanka espri yaptım iki. Var esprisi yapıyordum iki ya.
At atamazsın.
İkin,
Kanka sana tribünde çok iyi yer ayarladım orada. Öyle söyleyeyim.
ikinci, ikinci yarı kanka geleyim ya toplantı.
Hayır hayır, tribünde falan da yok abi. Gel- gelemez. Order gelmesin diyenler ben.
Taraftarlar bende.
Oğlum ben geleceğim.
Bu arada taraftarlar şunu söyleyeceğim.
Ben, ben yedek kaleciyim oğlum ben.
Öyle gelip bomboş maçı izleyecek falan olmayacaksınız.
Eldiven lazım.
Taraftarınızın amigosu başı Niyazi Küçük bu arada.
Ha.
Ha siktir.
Aynen öyle.
Onun haberini de verelim mi? Niyazi Küçük amigonuz.
Oğlum Niyazi bir haftadır
Haberiniz olsun.
Eğer, eğer o günkü performansları güzelse e, bütün taraftara baklava.
beste yazıyor lan.
Hadi bakalım.
Abi Niyazi abinizden.
Oo.
Niyazi abinizden.
Eray ya.
Hadi bakalım.
otuz sekiz bin T L hesap.
Lan amigo Niyazi.
Oğlum bunu niye gaza getiriyorsunuz? Getirmeyin şunu gaza ya.
<laughs>
Olay bu. Ha bir de bu arada bir şey
Abi.
on yirmi kilo baklava.
söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın şimdiden söylüyorum. Biz bu maçı sizin için oynayacağız. yüz bin lira. Yani biz kazanırsak chat'teki insanlara kasa hediyesi olsun, iPhone olsun, onu bir şekilde aramızda hesaplaşırız. Bunlar gider böyle ruhsuz oynar, biri kötü oynar.
Eray.
O zaman siz yarrağı yersiniz. Bak ben size söylüyorum şimdiden.
Kanka biri chatten şey dedi, meşale falan getireyim dedi.
Bana bir sa- Hayır hayır. Bana bir bana o zamanlarda obez dediniz, kilolu dediniz, şişko dediniz. O gün o maçtaki jenerik golü de ben attım ama kimse oynayamamıştı o gün.
Oy.
Hepsi rezil gibi oynamıştı o gün. Dızcı hariç,
Harbiden güzel maç.
Kanka o
Dızcı'nın kaburgası kırıldı.
Herkes her, her, her,
heyecan, heyecanlandık o an.
Eyvallah abi. Ben
Ya.
herkes el,
kaburgam kırık iyi oynadım yine de bence.
Eray bir uyarı geçsene yanıcı yakıcı madde getirilmesin diye.
herkes elinden geleni yaptı bence. Çok güzel maçtı ya.
Abi onlar direkt olarak zaten ya bu tarz bir sahanın zaten güvenliği zaten vardır. Hatta biz de ekstradan getiririz.
İnşallah.
Gelirseniz almayız. Bu kadar basit yani. Mallık yapmayın. Gelin şurada izleyin. Goy goy yapalım, şey yapalım, takılalım.
Ok.
Bak.
İki şey daha söyleyeceğim. Ee, birincisi abi bir kadro düzenlemesi yapalım şimdi yayında.
Kadro düzenlemesi. Şimdi kaleciyle birlikte sekiz mi? Kaleciyle birlikte yedi mi?
Bak şöyle ya kaleciyle birlikte altı oyuncu ya kaleciyle birlikte yedi oyuncu.
Kaleciyle birlikte yedi yapalım.
Tamam yani sekize sekiz oynayacağız.
Aynen yani kaleci artı yedi tane oyuncu.
Tamam, evet.
yedi oyuncu artı bir kaleci. Ben sizi güzel anlatayım.
Evet.
Ha.
Halı saha oluştur.
Ekran bile verir
Abi o ne demek oluştur?
Oluştur kanka hemen.
Alo.
Oraya.
Alo.
Minik çarşamba günü İstanbul'a geliyorsun.
Eee Perşembe olmuyor mu?
Olmuyor.
Yok.
Bu ne ya, benim Volkan Polat falan yazıyor burada.
O farklı farklı o dur onları şey yapma.
Minik geliyor mu lan?
Aha.
Minik okula gitmeden.
Şimdi arkadaşlar takımın yine forvetinde ee, Dzeko tarzı bir forvet oynayacağım. Ee, Eray Can Özkenar'ı şuraya yazıyorum kendime. Ne gülüyorsunuz göt verenler?
Ama adam doğru yapıyor. Dzeko gibi oynayacak harbiden.
He.
Çakılı forvet mi?
Çakılı forvet abi.
benim, Benim bir tavsiyem var.
Arkadaşlar bir saniye ondan önce.
Şu oyuncu sayısını düşürsene.
takımımızda Takımımızda lan bir sus lan, bir ayarlayayım şunu lan, bir dur buradan yapmayacağım. Takımımızda zaten yeteri kadar hızlı koşan insanlar var. Dızcısı var. Mini de öyle düşünüyorum. Yani mantık olarak zaten Forvet'in hızlı olmasına gerek yok.
Bugün maçtan geldim.
Forvet bitirici olması lazım. Takımın bitiricisi kim? Ben.
Ho Hobbit'e mi oğlum?
Hobbitemo kadro dışı bu arada.
<laughs> Nasıl?
Nasıl?
Nasıl oldu böyle kadro dışı?
Hobbitemo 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 yani McDonald's yemekten obez olduğu için Hobbitemo bir de Hobbitemo kendini hiç geliştirmedi.
Adam, forvet.
Hobbitemo şey
e, kendini hiç geliştirmedi mi? Hal, en son halı sahada mükemmel gol attım. Kimsenin sikinde olmadı.
Mesela tara hayır, mesela taraftarlar bana obez dedi, şişmansın dedi.
Bu arada güzel gol.
Ben yirmi kilo verdim mesela. Sen ne yaptın?
Ben obezim, şişkoyum şu an. Obez değilim.
Ben on kilo aldım kanka.
Bir dakika abi. Abi bu bundan dolayı çıkmıyor galiba. Heh. Tamam. Şimdi kaç kişi var burada? Bunları bir yana at. Şöyle bir.
Ben diziliş olarak şey öneriyorum abi. Ee, Bir.
Kaleci. Bir dakika. Kaleci. Player beşlerde.
Apo.
Apokalipser.
Apo. Calp. Asiktir.
Kanka oraya yedek kale, yedek kaleci, yedek kaleci.
Apo rezil etme lan bizi.
Apo iyi kaleci.
Apo önündeyim dostum, merak etme.
Yedek, yedek, yedek kaleci eklesin.
Ee, yok kardeşim benim.
Oğlum.
Şimdi defanslarımız. Defans kim?
Benim abi.
Birisi.
Minik sen defans mısın?
Minik sen
Tabii canım.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim.
Minik
İlk defa bir halı sahada birisi ben direkt defans oluyor diyor. Şu an çok mutluyum.
Oğlum, benim ana, ana mevkim defans.
Oğlum adam
Abi annem anne karıştırma. Sikeceğim şimdi ortalık karışık dur ya.
Ana mev abi ah.
Bak seni uyardık.
Abi yapmayın bunu, küfürsüz diyorum ya. Anam ana diyorsun ya.
Anıl, bir daha Seni sikerim.
Minik.
Defansımız iyi o zaman.
Güzel şaka
Efendim?
Tamam o zaman minik.
Yanında Toşko.
Toşko bizden mi?
Toşko bizden değil mi amına koyayım?
Toşko geliyor mu?
Aha Toşko bizden değil mi?
Kazanmak istiyorsan Toşko.
Toşko kim ya?
Toşko sayılmıyor mu?
Toşko'ya FIFA'da koydum. Her gece her gece. Arayalım.
Arayalım. Bizde oynayacak mı?
Kanka satarsa çok büyük ayıp bu arada.
Ama adam belki maçı vardı.
Bak şimdi bu yeni numaramı bilmiyor. Bak ben şimdi yapacağım. Bu şu an Stefan'ın menajerliğini yapıyor arkadaşlar. İnşallah açar telefonumu. Açarsa büyük makara çıkar. Ne olur aç ya.
Nasıl bilmiyor? Biliyor oğlum yeni numaranı.
Nereden bilsin kanka?
WhatsApp grubuna geliyor ya kanka.
Ha öyle mi? Ulan R P yapacak mı güzel ya.
Adam WhatsApp grubuna bakmaz ki. Niye baksın ki?
Açmıyor. Toşko kadro... Bir şey söyleyeyim mi? Tamam hadi Toşko yazalım şimdilik. Toşko.
Gelir gelir gelir.
Aklımıza kalsın Toşko Bey.
Gelir abi, Toşko gelir ya.
sekizinci
Şimdi iki defans mı oynuyoruz, üç defans mı?
Abi üç iki bir yapalım. Sen tek
Bitir işe ge- üç iki bir mi diyorsun? Tamam, minik Toşko, e diğer defans kim o zaman?
Ee, bizde <laughs> usta var ama ben ustaya pek güven güvenim sarsıldı.
Alp'e ben de bir tık güvenmiyorum.
üç iki birde altı kişi oluyor amına koyayım.
Son antrenmanda karar ver onu o zaman.
Aa doğru lan, üç iki birde evet. üç iki bir kaleci yedi üç üç bir.
Tamam onu bir ayarlarız dur.
dört iki bir bence.
Osayi mi? Ana nasıl Osayi ya?
Fazla olmaz mı ya defans?
Yeterli bence üç savunma.
Bence de üç okey.
Abi hayır hayır chat.
Yani...
Sol bek sağ bek yok. O taktiği biliyorsunuz. Burada oynayacak diğerlere.
Dostum selamun aleyküm.
Sen kimsin lan?
Kardeş.
Dızcı kardeşim.
Sen yoksun dostum benim oyunda.
Hayır. Ya sikerim tam olmayayım. Ee, ben size altıya altı mı dedim? üç iki bir ne? yediye yedi demedik mi?
Aşkım Volt Volt Volt.
Efendim.
Ee, yedi oyuncu bir kaleci. Okey mi? Yani sekize sekiz.
Okey.
Tamam.
Evet.
Tamam o zaman. Okey.
Tamam, beni de yaz oraya hadi.
Seni yazacağız yazacağız biz.
tamam, İzliyorum ya yine.
Biz yazacağız seni.
üç iki bir bir.
Bay bay.
Nasıl yani ya? Şöyle mi diyorsunuz?
O, o senin arkanda ben oynayayım abi işte.
Ne yap- Ne yaptınız ya? Ha,
Şu on on numarayı biraz daha ileri götür.
E tamam ben-
on numarayı biraz daha ileri götür. on biri sağa çek.
Ya da sen on numara oyna, forvette ben oynayayım.
Sen forvet yapamazsın hızlıca.
Bak.
Dızcı senin onu oynaman lazım. Eray gidip gelemez defansa.
<laughs> Gidip gelemez mi? Orası bir şey. O ne alaka ya?
Doğru. Ya bu obez bu niye kadro dışı kalmıyor amına koyayım? Bu benden de kilolu.
Ya sen, oğlum sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun oğlum?
Obez.
Sen amına sen seni var ya, gelme lan o gün sen. Git yayın aç o gün lan sen. Amca kıskanç göt.
Tamam tepki yayını açarım işte.
Tamam Hobbit karşı şey yap aynen öyle.
Neyse abi dur bir dakika ya. Şimdi o- geri dönelim bir. Ee, abi bizim kanat oyuncularımız eksik.
Kanatların bu arada full koşup ciğersiz bir insanlar olması lazım. Çünkü hem bek hem kanat oynayacak.
Evet.
Kanka siz sekiz numaraya niye İsmail'i yazmadınız?
Ben koşarım da.
Aa İsmail var lan Dızcı.
İsomaki olabilir.
İsomaki abi İsomaki İsomaki.
sekize İsomaki'yi yazın bir.
Ama defansa defansa
Somaki olabilir.
İsomaki İsomaki çakılı defans bir daha ha. Çıkmıyor amına koyayım.
Kanat yaz, Hobbit'e mi yaz kanat?
Ya ben bir dakika şu bir Hobbit'i şuraya yazayım da kadro bir bozulmasın.
Ne?
Bir Hobbit şurada bir.
Neye gülüyorsunuz ya siz?
He. Tamam Hobbit şurada ama iki, ya üçüncü şey Cenk Tosun misal, anladınız mı? Yani bir tane var, bir tane var, bir de üçüncü forvet var.
Üçüncü
Ha, ikinci kim?
Tamam işte ikinci yok amına koyayım işte.
Boşluk mu yani? Forvetsiz mi oynuyoruz?
Aynen forvet oynuyoruz, belki üçüncü sen.
Chatten biri. İkinci chatten biri. Random.
Kanatlardan birisi şey olabilir.
Eray kanka maazallah Apo, Apo'nun sakatlansı falan.
Oynuyor.
Yok kardeşim sen yoksun. Sen şey yapma kendine.
K F var, K F var,
Geçti olsun
Tek kolla gene oynarım ben.
K F var.
Ya.
Hani bacağını sıkarlar falan.
Ne kim var?
İkinci kaleci olarak K F var.
Tek kol oynar.
Ha ikinci kaleci K F doğru. K F yazalım şuraya.
Orada sen dörtsün.
K F.
Ben de geliyorum İstanbul'a ha.
Yedek.
Ben çarşamba, abi çarşamba sendeyim.
Bir şey söyleyeyim mi? Öyle boşa gelmeyeceksiniz ha. Tezahürat yapacaksınız milletle.
Tabii.
Ha tamam.
Tabii.
Ben abi Troksin olursa Troksin olabilir kanatlarda.
Eray.
Ha.
Ben de koşarım.
Olur.
Ana böyle kız kaçıran torpil morpil atabiliyoruz mu?
<laughs>
Seyircilere yapmayın diyoruz, bu yapıyor ama.
Harbi niye atıyorsun amına koyayım ya kanka?
Lan makarası da ya Allah.
Yok oğlum abi öyle şeyler yok ya.
Bak, makaraya baksana.
Makaraya bak. Ya bir de şimdi ortamda gergin amına koyayım şimdi o oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben ne öğrendim bu arada?
Mermisi falan sanar ama.
Hayır ben ne öğrendim?
Ne öğrendin?
Lace Records'ta Tilaver varmış. Tilaver şey Tilaver ne ya? Ee, Era yedi varmış. Era yedi futbolcuymuş zamanında.
Evet.
Allah Allah.
Gelsin V S onları da bir patlatak.
Oğlum öyle deme, dur dur.
Abi ben oğlum, oğlum ben yeni öğrendim amına koyayım.
Gidiyorsun.
Tutun amına koyayım.
Oğlum adam hızlı koşuyor.
E biz yarrağı yedik kanka, biz, biz var ya yine kaybedeceğiz bak abi beyler.
Abi sen bu defansa güvenmiyorsun ki abi.
Yok kanka.
Tamam hadi okey. Hadi okey tamam.
Oğlum mantıken minik de lisanslı oyuncu.
Tamam okey okey.
Mine kim lisans verdi?
Tamam okey okey. Oğlum arkadaşlar bizim kanadımız yok.
Bunu en son Alp diyordu amına koyayım.
Kanka ben koşarım.
Hızlıca on. Şöyle.
Abi
Senin götünde oynasın.
Oğlum kim oynuyor? Lan Sercan falan to- Sercan bence eli götüne giriyor oğlum.
Mami, Mami koşuyordu.
Sercan şey yedekten.
Benim hem atletizm geçmişim var hem de futbol geçmişim var.
Öyle mi mi?
Bence de Mami koşuyordu oğlum.
Mami koşmazsan ensene vururum amına koyayım.
Mami
Mami ama var ya seni dayak atarım sana bak.
Tamam bir şey diyeyim.
Seni öldürürüm orada.
Ben üç yıl atletizmle uğraştım sporla. dört beş tane madalya var. Ben ciğersiz-
Doğru diyor. Bunun arkasında sürekli madalyalar var.
Tamam o zaman.
Atletizmden
Sol kanat mı sağ kanat mı? Ya sol e, orta saha mı sağ orta saha mı?
İkisini de
Hangi ayaksın?
Hangi ayak?
Player yediye yaz Hobbit'e
Sağ ayak mısın?
Yediye yaz o zaman beni, yediye yaz.
Yaz Hobbit Junior yaz yaz.
Tamam.
Hobbit benim yerime gir ister.
Arkadaşlar galiba yani hani şimdi bir tane takımlarda şeyler oluyor mesela işte atıyorum defansın yedeği oluyor.
Allah.
Galiba bizim direkt ilk oyuncumuz Hobbit ama şimdi on bir numara yani Hobbit olacak.
Oğlum oraya tek bir isim kaldı.
Oraya tek bir isim Hobbit kaldı galiba. Ne yapacağız biz?
Yok,
Lan ben kaldım oğlum.
Ee,
Eray.
Anıl sen çok kötüsün.
Anıl var.
Koşmuyorsun abi sen koşmuyorsun. Koşuyorum senin parmakların.
Eray.
Tamam ben tamam ben küstüm.
Ha, küs. Okey.
Koşacak adam arıyorsan ben de
Ben koşmuyorum abi.
Oğlum harbi Volt yazsanız Volt niye yok?
koşuyorum. Kanka. ben de koşarım bu arada.
Lan Troxin'i yaz, Troxin'i yaz, Lan, lan yaz Troxin'i yaz.
Ben Troksin dedim de
Lan Troxin manyak mısın? Troxin
Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Bizim halı saha yayınlarını mutlaka izlemişsinizdir. Troxin'i de az çok oradan biliyorsunuzdur. Şimdi buraya Troxin harbiden Messi gibi oynuyordu çocuk yani. Hem de bizim ekipten.
Troxin iyi.
Troxin mi Volt mu? Bence Troxin. Alp yedekten oynar. Alp yedek oynar.
Abi, abini yazıyor mu?
Bak samimi düşüncemi ben söyleyeyim.
Kanka Vol, Volt'u hafife
Ben, bence Troxin.
Değil mi?
alıyorsunuz bence.
Bence de Troxin.
Yok, Troxin, Troxin.
Kangal takımı Kangal takımına Volt'u nasıl alıyorsunuz?
Bence Bence Volt kanka.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi?
He.
Son kadronun şekil alacağı maç çarşamba günü yapacağımız kendi aramızdaki maç olur. Herkes olacağı için.
Bence bir şey diyeceğim.
O zaman tamam Troxin yazalım buraya. Duruma göre.
Bence Player on bire Troxin yazarsan on numara kadro şu an.
Ben oğlum bir şey söyleyeyim, şu an iyiyiz ha.
Evet ben geliyorum, uçak bileti ayarlayıp geliyorum, bekle hemen.
Vay benim yerime Maxas girdi ha, vay be.
Evet.
Eray.
Geliyor mu ya cidden? Ya cidden, oğlum Minik bende kalmayı falan hayal etmiyordur değil mi?
Efendim?
Baba babayı yazdın mı?
Yerim var Hobbit'e mi? Ama
Ya sen o oynayışınla sen gelip buraya babayı yazdın mı? Nasıl diyebiliyorsun ya?
Tamam ben La istenim o zaman.
Tamam. Kırmızı yedirdim kendime, dur kaptan he. Tam böyle mi?
Minik formayı unutma.
Yaz bana ko kaptan yaz yaz.
Ya Emir bak sen Mert Hakan mısın? Amına koyayım. Ya siktir git ya.
<laughs> Mert Hakan.
Sen geliyor mu?
O zaman arkadaşlar ilk sekizimiz Apokalipser, Toşko, Isomaki, Minik şu anki böyle. Maxer sol orta saha, Troxin sağ orta saha, Dızcı. Ee, anladınız orayı. Ben forvet böyle. Ee, taraftarımızın Taraftarımızın amigosu e, Niyazi Küçük.
Eray, olayım ya.
Bence on numara.
E, Eray.
Ha.
Amigo Niyazi, Amigo Niyazi.
Kanka, Şaka bir yana Volt karşıda olmayacaksa yedeklere yaz Volt'u.
Yazarız.
Olası bir durumda mevki olarak
Kanka şöyle bak, hayır hayır.
Oğlum biz de varız, biz de varız.
Ben-
Arkadaşlar bu maça Rüya, Rüya Futbol ve F P Futbol olmaması sebebi adam dedi ki kendi ekip aranızda oynayın.
Ekip arası.
Yani bu insanlar yani Toşko evet hani biraz da arkadaşımız gibi ama ya da Troxin yani kendi arkadaşlarımız oynamamız lazım. Yani on, Onlar da
Eray, sen bizim kadroyu biliyor musun?
Grubunda var oğlum
onlar da bizim arkadaşımız ama çağırırsak ayıp olur. Yani doğru olmaz. Racona ters.
Eray bir D C bakar mısın?
Yani Toşko ile Trox'un her halı sahaya gelen adamlar.
Arkadaşlar Tilaver abilerle oynuyoruz. Ee, onların takımda da rapçi abiler var. Kimler var lan ben bilmiyorum. Volt söylesene be.
Volt.
Kanka daha belli değil şimdi, konser takvimine falan bakıyorlar ama olacak.
Kimler var ya, kimler konuşuluyor yani?
Ya Era yedi falan işte.
Era yedi gelmesin.
Oğlum,
O çok fena oynuyor.
Yapacak bir şey yok
O çok fena oynuyormuş öyle duydum ben.
Yapacak hiçbir şey yok kanka, biliyor musun?
Mero var diyorlar. Mero mu var?
Şey, Şeydi, Vek kimden?
Mero Almanya'da kanka. Buradaysa gelir ama.
Ve Vek yok değil mi Vek?
Buradaysa gelir. Aa Vek o dur arayayım lan ben.
Ça çağırma! Çağırma çağırma oğlum siktir git.
Ya nereden aklımıza geldi?
Niye hatırlattın bize? Ben hemen İbrahim abiye söylüyorum.
Era yedi Bodrum Spor'da mı oynuyordu? Ciddi misiniz?
Ya.
Bizde de Era dokuz var lan.
Aa Eray kim geliyormuş lan? Alizade geliyormuş oğlum karşıya.
Aliza
Lan kadın adam ülkeye giremiyor ne?
Of,
Kadın ülkeye <laughs>
adam adam ülkeye giremiyor.
Biz de avukatı mı çağırsak?
Bağırma ya
Avukat da bizde.
Avukat benim
Avukat da bizde.
Avukat oynuyor mu cidden?
Yapma ya.
Ya yok lan yok. Taşak geçiyorum.
He. Ha, ne bileyim.
Kanka kadro değeri olarak biz çok
Bu saygı bir, bu da saygı iki adamım. Reymen, Reymen oynuyor mu?
Çağırırız gelmek istiyorsa tabii ki de.
Ne bileyim şimdi chat'tekiler söylüyor da ben bilmiyorum.
Reymen-
Chat'tekiler daha iyi biliyor galiba kimlerin olup olmadığını.
Kanka yani şöyle şimdi İbrahim abinin biliyorsun ulaşamadığı kişi yok.
Tamam.
Yani Layıs Record olarak da ilk başta tabii ki de kendi içimizden kurmaya çalışır ama hani böyle biraz daha heyecanlı izlenebilir bir maç oynansın diye ünlü isimleri de davet eder.
E amına koyayım ben de şimdi e tamam bak ben şimdi kimi alıyorum?
Gelmek isteyeni kadroya alırız.
Osayi Samuel'i almıyor muyum ben oraya şimdi?
E kanka illa şimdi Ronaldo'yu Messi'yi mi çağıralım onu mu istiyorsun?
Ha siktir amına koyayım ya.
Paramız da var hani öderiz, öderiz oynatırız yani.
Uza lan hadi. Aynı Baran olmuş burada. Siktir git buradan sikerim belanı.
Fark ettin mi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam böyle. Oğlum gerekirse vururuz amına koyayım. Neyse arkadaşlar. Ee, Bu bizim ilk
Şu dizilişte bile yalnız kaldım sağ altta.
Emir,
resmi maçımız diyelim. Çünkü Metospor'da biliyorsun şike yaşadık. Büyük bir şike skandalı oldu. Ee, kulüp kapanıyordu da e, fonlandılar onları biliyorsunuz bir şekilde.
Hayır.
Ya böyle böyle e, şey yapacağız. Oyunu e, futbol oynayacağız işte. Bu bir başlangıç bakalım. Sonrasında kimler gelir, kimler gider. Bakalım yani ne olacak. Heh.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, bilmediğim için soruyorum veya duymadım söylendiyse de. E, hakem var mı?
Yok, Silah getirmek yasak.
Hı?
Hayır, hakem var mı? Hakem,
Hakem ayarlayalım bu arada.
Volt hakem var mı?
Bu arada.
Tamam hakem ayarlayın o zaman.
Lan Volt. Güvenlik de lazım.
Ha, Eray sen de yüz bin liraya ayarla koçum. Ödeyeceksiniz çünkü biliyorsun.
Oğlum olsun.
Tamam ben...
Senin amını...
Sen bir de bunu takıma alacaksın ha.
Oğlum seni tornavidalarım lan.
Niyazi oğlum bak sen oğlum sen amigos sen biraz örnek olman lazım insanlara ya.
Bak kanka gel. Ya oğlum bu çocuk bizim yanımızda bize laf atıyor bir şey atıyor lan.
Oğlum takım almamışsınız beni.
Alma bunu, alma.
Beni takımdan atmışsınız.
Kanka, çok gergin amına koyayım.
Rambo.
O zaman hakem Fırat Aydınus gelsin.
Aa dur.
Kaptanı seçtik ya oğlum, C yazıyor bende işte C.
Oğlum Cüneyt Çakır gelsin.
C yazıyor işte C.
Bizim yedekler kim kim olacak?
Kerimcan Durmaz'ı çağırak mı lan hakem olarak?
Bence olabilir. İyi yönetir yani.
Bence de olabilir.
Ben kameraman.
Topta, Çünkü toptan anlayan bir insan yani. Ben biliyorum, izlemiştim maçını.
Ben de o yüzden dedim dostum.
Yani o yüzden ben de o yüzden dedim zaten.
olur, Tarafsız olur.
Neyse, hadi bakalım.
Eray.
Bilal o Bilal Hamzi'yi demişler size, Bilal Hamzi'yi. Lan Bilal Hamzi var ya, bir şey yapar orada, bir sinirlenir de falan var ya. Bilal Hamzi.
Ben bizim e, ben bizim kadro belli olunca bizim kadro belli olunca yazayım size, afiş mafiş ayarlanır.
Kanka sen yine makaralara başladın.
Tamam abisi.
Afiş.
Tamam.
Tamam.
Eray.
Sese geldi spiker olsun. E besin ama amına koyayım ya.
Heh.
Bunca yaşanan konuşmadan sonra ben ne istiyorum biliyor musun?
Heh.
Amerika konsolosluğuyla konuşalım. Ne olur Bone'nin başvurusunu o, o an kayıt altına alalım ya.
Harbiden ya.
Ona göre
Kanka ben Bone'nin nasıl konuştuğunu
Ben para verebilirim bunun için ya.
Yapmayın
Bir şekilde ayarlayalım ya.
Vallahi billahi bu var ya öyle durur be. Amerika'ya gideceğim ben falan yapar böyle bir.
Konsol bey yapmayın öyle şey.
Eray.
Konsol bey ne ya?
E, şimdi ne bileyim oğlum kim o ne deniyor ki adama?
Konsol Bey.
Yo doğru dedi bu arada.
Veznedar abi.
Hayır lan, doğru, doğru dedi amına koyayım.
E, doğru demişim lan.
Konsol deniyor adamlara.
Buradan- Buradan- Ee, kulüp başkanlarını maçımıza davet ediyorum bu arada.
Eray özelden attım bak. Senin böyle fotoğrafını çekelim mi?
Onlar böyle bir güzellik yapmaz ama biz yaparız. Ee, ben Kulüpler Başkan Birliği ya başkan anladınız mı onu chat?
Evet.
O başkan birliğinin başkanıyım yani. Ee, Mertcan Bağrı. Ondan sonra diğer kulüp e, başkanlarını maçımıza davet ediyoruz. Gelmek isteyenler gelebilir.
WhatsApp bak.
Ali Koç gelemez ama. Ali Koç gelmesin. Ha kulüp başkan birliği bizim YouTuber'lardan şeylerden bahsediyorum ya.
Olun ayran.
Ha Berkcan falan. Ali Biçimler.
Berkcan Berkcan ne alaka ya?
Berkcan Güvenler'de maç yapıyor ya.
Daha ismini geçirme sakın.
Ha.
Niyazi Küçük kavgalı adamla. Bone koreografi yapsın. Bone koreografi yapsana atak. Ya abi dur şimdi bak ya.
Aa tekrar.
Bak yine bak yine derbi geldi aklıma ya.
Attım sana özelden bak.
Atak, atak kangal.
Vallahi billahi ya. Yemin ediyorum yine aklıma geldi bak o maç ya.
Bakıyorum Emir.
Emir bu ne kanka?
İşte Bone ile senin böyle fotoğrafını çekeceğiz.
Ya bu ne oğlum ya?
<laughs> Eray.
Kanka ne olur şöyle fotoğrafını çekelim. Böyle atıp böyle gel kanka.
Allah Allah. Daha ne varmış bakalım. Eray Ali Beyki uzak ya dönüşte eve bırakırsınız değil mi? Oldu paşam.
Abi bu arada
Şey servis kaldıralım bir de. Heh.
Kanka yayın özel attım.
Eminönü'nden Eminönü'nden bir tramvaya biniyorlar, direkt önünde indiriyor.
He.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bone, Bone-
Taşıma ulaşım çok kolay.
Bütün infoları ver amına koyayım.
Bu şekilde dans etsin kanka tribünde.
Oğlum Eray'ın chat'i neyi
Ya abicim bu iki sene önceki fotoğrafta bak bunun bir şeyini açıklayacağım ben. Bu iki sene önceki fotoğrafta benim niye yani mısır ve çağırırken fotoğrafımı çektiniz?
Abi.
Çok gariban duruyorsun da bu fotoğrafta.
Zaten Mısır yemeye gidiyorum maça amına koyayım.
Ya abicim ben o çekirdek tayfayım.